Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta boyumuzu uzatma oyunu oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bu oyunun birçok farklı şeyi var. Bugün ben yeni bulduğum bir şeyini buldum. Bayağı bir oynanıyor. Bunu yapmak istedik. Kardeşimden öğrendim ben bu oyunu. Hatta o bile çekmiş olabilir videosunu. Eğer o çekmişse onunkini bile gönderebilirim. Ben biraz bu oyunu daha önce oynadım. O yüzden boyum bu kadar falan uzadı. Oyunun amacı böyle boyunuzu uzatmak. İşte söylediğim gibi. Bayağıdır video çekmiyorum. O yüzden biraz garip konuşabilirim arkadaşlar şey olduğu için. Haberiniz olsun. Daha sık video atmaya çalışacağım. Ay, uzayamadık. Buranın başka neleri var? Şurada mesela delikler var arkadaşlar. Burada böyle bir tırmanma yeri var. Burayı yapmıştım ben daha önce. Burada ne var? Burası neresi acaba? Burada ne oluyor ki? Ha, burada böyle toplarla falan oynuyorsun herhalde. Çok anlayamadım. Neyse, burada bir tane ev var. Mesela boyun uzadıkça bu evin şeyi de uzuyor. Böylece buradan şöyle geçebiliyorsunuz mesela. Şuradan gidelim. Biraz hastayım arkadaşlar, biliyorsunuz bu aralar salgın var. O yüzden sesim biraz şey gelebilir. Bu deliklerin şeyi de şu arkadaşlar. Mesela ben bu boydayken buraya atlayınca ölüyorum. Çünkü buranın boyuna şey yapamıyorum. Ama mesela biraz uzayıp buraya atlarsam bir şey olmuyor. Mesela burada daha derine yazıyor ya. Burada da birazcık büyüyorsun. Buraya da sonra yine atlıyorsun. Gördüğünüz gibi buradan da geçebiliyoruz. İşte ama burası canlı canlı gömül yazıyor arkadaşlar. Buradan geçmek çok imkansız bir şey. Aha, geçtik. Burayı yapmak zor arkadaşlar. Bayağı bir zor. Orayı da yaptık. Demek ki yüzlü seviyelere ulaşınca yapabiliyoruz orayı. Burada ne var? Aa, burada bir kale var. Bakalım burayı yapabilecek miyiz? Şuradaki kaleyi yapabildik zaten. Daha önceden yapmıştık. Burayı bakalım yapabilecek miyim? Şuradan bir atlama yapa yapa gidelim. Heh. Burası biraz daha zor gibi ama. Yapamayacak gibiyiz burayı. Ama bayağı bir boy uzatmışız şey olarak da. Ha bak, bundan sonrasını geçemeyiz. İmkansız yani. Buranın bu lacivertine kadar gelebiliyoruz. Zaten daha yolu var buranın da. Hop, atladık.
Bayağı bir uzamışız böyle. Boynumuzdan doğru uzuyoruz herhalde. Neyse biraz kısalalım. Şu kaleyi de geçtik. Genellikle ilk önce burayı geçmeye çalışıyor insanlar. Şimdi şuradan hatta boyunuzu ölçebiliyorsunuz. Nereden nereye kadar gelebilirsiniz diye. Ama buralara göre boyunuzu ölçmek zorunda değilsiniz. Çünkü buralardaki boylara uymasanız bile geçebiliyorsunuz bazen. Mesela ben 100'e kadar gelmeden bile buradan tırmanabiliyordum. Şimdi hemen buradan atlayalım. Şuradan. Burası en kolay yer genellikle. Bundan sonra en kolay o delikler var arkadaşlar. Deliklerden sonra da en kolay büyük ihtimalle şurasıdır. Şu kaledir. Ama burası için biraz zaman harcamanız gerekiyor. Çünkü orası da gene çok şey arkadaşlar. Bakın buraya yine ulaştık. 2 galibiyet aldık. Gördüğünüz gibi alınca sıfırlanıyor boyumuz. Sonra yine uzamaya başlıyor yavaş yavaş. Buradan da boyumuzu uzata uzata geçiyoruz sanırım karşı tarafa. Aynen. Güzel bir sistem. Burada ne yapıyoruz? Ay. Ha, burada da 12'den fazla boyumuzun uzaması gerekiyor herhalde. Aynen. Şimdi burada ne var? Aa, yumurta açabiliyoruz iki tane şey. Basic egg. Bakalım ne çıkacak. Açalım bir şöyle. Cat çıktı. En basiti kesin odur ha. Köpekmiş ama kedi de iyidir. Oyunun animasyonu çok tatlı ya. Müziği falan da. İşte şuradan bir gidelim. Buradan artık kesinlikle geçemeyiz. Buradan belki ay düştük. Aşağı düştük ya. Oradaki en baştan belki geçebiliriz yine ama o orta azıcık belki zorlanabiliriz ama o en sondaki kesinlikle yapamıyoruz zaten. Şuradan bir gidelim.
Heh, geldik. Bak, burayı geçiyoruzdur. Burayı bile zor geçiyoruz. Bakalım. Aynen, burayı zaten geçemeyiz hiçbir türlü. Başka ne var bu oyunda yapabileceğimiz? Aslında burası bu kadar. Ama bakalım bu oyunda birinci kimlermiş? Bizim sadece 2 tane kazanmamız olmuş. Oo. Hiç Türk yok galiba. Aynen, hiç Türk yok bu sıralamada sanırım. Burada da yok. Bu arada en sonunda benim ismim yazıyor ama o şey değil. Zaten bu hep birinciler falan, hep en çok oyun oynayan sanırım. Baksanıza arkadaşlar, bayağı bir oynamış insanlar. Biz de o kadar oynasak bizim de kocaman boyumuz olur da tabii. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bu arada boyumuz uzadıkça nesnelerin de boyu artıyor. Balyoz ama zürafa için hala tweet konudan daha güvenli. Nasıl bir şey bu ya? Ne ki bu? Burada başka ne var? Balonlar falan var. Aa, balonu bulunca ödül veriyor. Arkadaşlar burada bitirelim çünkü oyunda yapacak başka bir şey kalmadı sanırım. Karşı tarafa falan da geçemiyoruz. Şurayı da yapamıyoruz. Zaten burayı yapmak bayağı bir zordu arkadaşlar, şuradaki yeri. Belki bu oyunun devamı gelir, büyük ihtimal zaten gelecek de. Sonrakini kardeşimle de yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.